Kök ailesine kimler dahil ve ilişki sistemlerine kimler dahil? Peki diğer sistem nedir? Yani önce sistemlerin türlerini anlatayım, sonra içeriklerini anlatacağım. İlişki sistemlerinde kimler vardır? Kaç aile yani ilişki sisteminde kök aile sistemi haricinde ilişki sisteminde kimler vardır? Adı üstünde bizim kurduğumuz ilişkiler. Biz birisiyle ilişki kurduğumuzda yeni tür bir sistem oluşturuyoruz. Tamam. Yani bu hiyerarşik sistem burada mevcut değil. Burada bir hiyerarşi yok. Yani hiyerarşi var şu şekilde var. Onun detayını izah edeceğim. Ben birisiyle ilişkiye girdiysem bu onun da benimle aynı zaman o ilişkiye girdiği anlamına gelir. Ben onunla ilişki kurarken o benimle 2 yıl sonra ilişki kurmaya başlayamaz. Bu saçma olur. Dolayısıyla ilişki sisteminin doğasında bir hiyerarşi yoktur. Aynı anda oluşur ilişki. İlişkiye iki kişi ya da ikiden fazla kişi girdiği anda o an o ilişki sistemi başlamıştır. Yani kök aile sistemine baktığımızda işte ne görüyoruz? Ben daha o aile dahil olmadan önce orada bir aile var zaten. Orada bir yapı var zaten. Annem, babam birbirlerini seçmişler ya da işte başkaları onları da seçmiş. Hiçbir önemi yok. Ne oluyor? Orada onlar evlenmiş, bir ilişkileri var. Benden önce doğmuş çocuklar olabilir, olmayabilir. Ama ben doğmadan önce annem var, onun annesi var, onun babası var. Şimdi kimler dahil olduğunu söylediğimde zaten daha iyi anlayacaksınız. Dolayısıyla orada ben doğmadan önce de o sistem orada. O yapı belirlenmiş durumda. Ben o yapının içine giriyorum. Belli bir tarihte giriyorum. İşte buna kader diyoruz. Yani o bütün o yapı, benden önce var olan yapı, orada yaşanmış olmuş her şey önceden olmuş olduğu için ben gelmeden önce ben bu aileye katıldığım anda bu kader benim üzerimde etki yaratmaya başlıyor. Bu kaderin iyi, kötü, zor, kolay, neşeli, neşesiz, acı dolu falan olması benim belirleyebileceğim bir şey değil. Benim bunda bir etkim yok. Ben bunu sadece maruz kalıyorum. Dolayısıyla kök aile sistemi böyleyken ilişki sistemi benim yarattığım bir şey, benim seçtiğim bir şey. Bu nedenle ben bunu başlattığıma göre bunu bitirebilirim de. Dolayısıyla herhangi bir ilişki sisteminde buna karı koca, iş ilişkisi, arkadaşlık vesaire hepsi bunun içine girebilir. Ortaklıklar falan. Bu ne demek? Bu şu demek, Ben bunu başlattığıma göre bitirebilirim de. Bu ne demek? Bütün roller değişebilir. Ben şu an birisinin eşi olabilirim. Yarın öbür gün onun eski eşi olurum. Ve başka birisiyle evlenirim, onunla eş olurum. Dolayısıyla şimdiki eşim ile önceki eşim farklı olabilir. Rolüm değişebilir. Ya da bir iş ortağı olurum. Sonra o ortaklığı bitirebilirim. Birisiyle arkadaş olurum. Sonra arkadaşlığımı sonlandırırım. Üniversite arkadaşımdır. Bir daha görüşmem ya da iki kez görüşürüm sonra ayrılırız. Bir daha görmeyiz. Ama başka arkadaşlar gelir. Dolayısıyla ilişki sistemlerinin özelliği roller değişken olabilir. Yani nasıl olabilir? Roller nasıl değişken olur? Mesela ben bir iş yerine girerim. Sonra orada hisse alıp ortak olurum. Ortağımdan bütün hissesini alırım. Patronu olurum. Yani patronumu da diyelim işleri kötü gitti, bende para var. Aldım işi. O benim çalışanım oldu. Ben onun patronu oldum. Mümkün mü? Mümkün. Dolayısıyla ilişkilerde, biz ilişki sistemlerinde bütün roller değişebilir. Herkesin rolü değişebilir. Ve dinamiktir. Yani etkileşime göre, yaşantıya göre, kişinin olgunlaşması ve değişmesine göre, şartların değişimine göre bu ilişkinin içeriği değişebilir. Her açıdan değişebilir, tamamen değişebilir. Ama belli ilkeler çerçevesinde, bunu da anlatacağım şimdi size. Burada öncekinde belirleyici olan şey hiyerarşi iken ilişki sistemlerinde ise dengedir belirleyici olan. Yani ben şu kişiyle şu ilişkiyi kurduğumda ne olması gerekiyor? Aynı anda başladığı için iki tarafın eşit hakları var. Fakat ben doğduğumda diğer sistemde, kök aile sisteminde ben doğduğumda babamla eşit haklarım yok. Ha, insan hakları açısından demiyorum ya da hukuk karşısındaki haklarımdan bahsetmiyorum. Yani ben babama, anneme daha doğmadan önce borçluyum. Neden? Doğmamın koşulu zaten onların bana bunu takdir etmeleri, beni istemeleri. Dolayısıyla onların bana verdiği şey hayat. O sisteme katılma koşulum onların bana bahşettiği bir şey. Ben zaten en başta bunu alarak geliyorum. Burada benim yapmam gereken ya da karşılığını vermem gereken bir şey yok. Ama bir borç dememin sebebi borçlu olduğumuzdan değil. En başta daha çok fazla şey almış olarak geliyoruz ve karşılığını onlara veremeyeceğimiz bir şeyi almış oluyoruz. Bu çok önemli. Tamam mı? Biz anne babamızın, atalarımızın bize sunduğu şeyi, hayatı, varoluşu onlara asla ödeyemiyoruz. Tamam. Bu bir borçluluk hissi yaratıyor ama bu borçluluk hissini böyle alacak verecek gibi düşünmeyin. Bu borçluluk hissinin karşılığı onlara hürmet etmektir, saygı duymak. Bu yüzden istisnasız söylüyorum. Yani hiçbir istisnası olmadan söylüyorum bunu. Olabilecek en olumsuz şartlardaki anne babaların dahi sadece ve sadece hayata geldiğimiz için hürmeti bir düzeyde hak ettiğini söyleyeceğim ben size. Bu hoşunuza gitmese de söyleyeceğim. Biraz zaten bu çalışma, bu eğitimler, bu terapiler ya da bu şu anki bu Instagram'da belki karşılaştığınız, ne diyor bu adam diye bir baktığınız bu sözlerimi dinliyorsanız eğer, ya da YouTube'da ya da şurada burada, belki rastlantı olarak bile karşınıza çıkmış olabilirim. Burada duyduğunuz şeyler bile yani vasıtasıyla anlamanızı çok isterim yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu gerçekten kavramak gerekiyor. Hayatınızın en temel perspektif değişimini bu aşamada, şu noktada yapabiliyor olmanızı dilerim hepinizin. Yani uzun uzun terapiler almadan da sadece şu an duyduğunuz kadarıyla bile bunu anlayabilmenizi gerçekten dilerim. Bunu gerçekten anlarsanız pek çok şey hayatınızda değişmeye ve iyileşmeye başlayacaktır. Eğer bir öfkeniz varsa annenize babanıza ya da ne bileyim kırgınlığınız varsa, onların baktığınızda içiniz acıyorsa falan, bunu hemen bırakın ve onlara saygı duymaya başlayın. Onların yapıp yapabildiği her şeye saygı duymaya başlayın. Hatta mümkünse yapamadığı şeylere bile saygı duyun. Saygı zaten böyle bir şeydir. Koşulu yoktur. Gerçek saygı o kişinin varlığına ve makamına duyulan saygıdır. Yapıp ettiklerinin hesabını sormak çocuğun yetkisinde değildir yani. Bunu çok net söylemek zorundayım sizlere. Yani hiçbir şekilde annemizin, babamızın bize verebildiğini, veremediğini, neyi iyi yap, neyi kötü yaptığını onlardan bir şey talep etmek üzere sorgulayamayız. Neyi ne açıdan sorgulayabiliriz? Size önerim. Bir şeyler eksik kaldıysa önce onlara saygı duyun. Onlarla bunu asla sorgulamayın. Onlardan gözlemleyip bir şey eksik bıraktılarsa onu hayatınızda siz tamamlayın. Hem kendiniz için hem kendi çocuğunuz için. Anne babanızdan alamadığınız eksik kalmış bir şey varsa bunu onları eleştirerek değil, onların eksik bıraktığını hayata vererek, başka bir çocuğa, kendi çocuğunuza vererek tamamlayın. Yani ben hala annem babamdan bir şey istiyorsam bu her ne olursa olsun. Her ne olursa olsun. Ben hala çocuğum demektir. Hala onlardan bir şey istiyorum demek.